Hadi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sesimle ve kardeşimle <clears throat> hesabımı tanıtıyorum videosu çekiyoruz. Değil mi?
Hı hı.
Evet. Hesabımı tanıtacağım. Nasıl tanıtacaksam gerçekten. İlk defa P K X D'de video çekiyorum. Ee, şimdi ilk çantamıza bakalım. Çok da şey yok aslında. Bir şey yok. Ama bakalım biz yine de. Çünkü hesabımı tanıtıyoruz. Böyle şeyler var. Çok da şey yok işte. Kart aldım ben. Böyle. Böyle şeyler var işte. Arabalarıma bakalım. Çok az şeyler. Acayip az şeyler var. Ben paralarımı harcamaya kıyamıyorum derken benim elmaslarıma, altınlarıma bakar mısın? <laughs> Evet. otuz üç, ay otuz dördüncüye geleceğim. Gün serisi yani. Ee, on dokuzuncu seviyeyim. Ya sen konuşsana. on dokuz, on dokuzuncu seviyeyim. Ee, şu an. Ee, ismim X X G C X X. Ee, numaram da görüyorsunuz. dört yüz yedi yüz doksan yedi. Evet. Ee, şöyle şeylerime bakalım. Danslarıma falan. Böyle. Ben P K X D'ye galiba iki bin yirmi dörtte başlamıştım. Böyle şeyler var. Böyle. Bakmış mıydık buna?
Ben ne zaman başladım P K X D'ye?
Bilmiyorum ki. Şöyle. Ee, evet. Biz bunu yapalım. Evet. Hesabımı tanıtacağım. Evet şimdi. Ee, şu an e, şeyimi görüyorsunuz. Tornavida, kaç tane tornavida almışım. Evet. Evet. ikinci oldum arkadaşlar. <clears throat> Ee, şimdi ne yapacağım? <laughs> Kıyafetlerime bakalım. Ay pardon, petlerime bakalım, sonra kıyafetlerime bakarız. Ga- benim garibanlık peki. doksan petim var. Evet. Ee, şöyle <laughs> yanlışlıkla gemi olsun yazmışım. <laughs> Evet. Evet, böyle petlerim var. Ben kıyamadım. Özel petler verdim insanlara. Bu da Blob da şeyden geldi arkadaşlar. Şu şey var ya. Bir dakika, pardon. Ben binek yapmaya çalışıyorum da. Kızıl panda. <clears throat> Hani şey bu var ya. Şu ay bir dakika. Şu turuncu dost yuvası var ya, ondan geldi. Ama ben botu gelmesini istiyorum. Gelir mi bilmiyorum. Şunu oynayalım. Yok oynamayalım, pardon. Hesabımı tanıtacağım demiştim. Evet, bakalım o zaman.
Şey. Kaç beğenim var? kırk altı beğenim var. Evet, evlerime bakın böyle. Ben evlerimi aslında hiç düzenlemem. O yüzden düzenlediğim evleri şey yaparım. <clears throat> Şey yaparım. Düzenlediğim evleri çıkartırım. Boş evleri çıkartmam. Ee, şimdi ışınlanıyorlar ve kıyafetlerimizi göstereyim. Ben aslında çok şey almadım aslında. Şöyle bu suratı aldım. Yani o paketini aldım daha doğrusu. Ee, de bir dakika. Heh, tamam. Ee, ben bunları alama, almadım. Ee, çünkü paramın bitmesini istemiyorum. Zaten bitmiş. Evet. Ama kreatör olmak istiyorum. Bakar mısın? <laughs> Parlıyorum. Neyse. Bu bana bedava gelmişti sanırım. Ben almam çünkü. Zırh aldım. Ama bir tane zırhım var. Evet. Üç tane yanımda yanımdan gelen hayvanlar var. Böyle yürüyüşler aldım. Saçlarım böyle. Bir şey geçtim mi ben? Şuraya geçtim mi? Geçtim galiba. Şöyle. Bu arada gelen sesler yüzünden özür dilerim. Şöyle paketimi. Ben oyuna para yatırmıyorum. Ee, evet böyle. Biraz uzun olabilir bu video ama bilmiyorum. Uzun da olmayabilir. Çok kararsızım. Bitene kadar oynayacağız işte. Evet. Böyle. <clears throat> Evet. Böyle. Evet. Şapkalarım da bu. Evet, çok az olduğunu biliyorum ama işte böyleyim ben. Evet. Bir de gözlük olarak bu ben, bence uyuyor bana. Böyle. Kreatör olsam bayağı bir şeyler alırım bu arada. Sky'ın yüzü, yüzü varsa alırım. Yoksa da yoksa da bunu alırım. Bu yüzü alırım. Bu daha güzel. Bu da güzel aslında. Evet, bu da güzel. Bunu da kullanabilirim. O yüzü kullanabilirim. Evet. Bura, buraya baktık mı? Ay benim unutkanlığım. Ay bir dakika, oyundan atmasın, tamam. Maskelere bakmadık galiba sanırım. Tamam, baktık. Baktık baktık. Tamam.
Ee, bakmadığımız neler kaldı? Neler kaldı ki? Bence bitti ama bilmiyorum. Şöyle. Şu şey yok mu ya? Böyle şey yapan. Turuncu şapkası var. O muydu ya? Çıkartmalarıma bakalım. Var mı bir şey? Yok. Evet, çıkartmalarım olarak da bu gözükmüyor ki ya. Tamam. Ee, şimdi ne yapacağız? Ne yapalım? Bakalım neler var. Kreatör var mı bakalım da. Yok arkadaşlar. Ee, arkadaşlıklarıma bakalım. Evet. Böyle arkadaşlarım var. seksen dokuz arkadaş, arkadaşım var. Yonim'e bakalım. Evet, açılmıyor şu an. Ha, tamam açıldı. Evet, ben kreatörle buluşmuştum. Hangisiydi? Ay, kusura bakmayın, on, oyundan attı, bir de ben videomu sonlandırıyorum.